İstanbul barajları son günlerdeki yağışlara rağmen alarm vermeye devam ediyor. Barajların doluluk oranı yüzde yirmi sekize kadar indi. Bu durum sudaki oksijen seviyesini de olumsuz etkiliyor.
İstanbul barajları alarm vermeye devam ediyor. Su seviyeleri yağmura rağmen her geçen gün azalıyor. İstanbul barajlarındaki ortalama doluluk oranı yüzde yirmi sekizlere düştü. Bu seviyeler uzmanlara göre ciddi bir alarm demek. Zira dip sularının yüzeye çıkmasıyla birlikte mikroorganizmalar daha fazla ürüyor. Su seviyesi dokuz virgül otuz yediye gerileyen Alibey Barajı'nda ise kuraklık hakim. Baraj içerisinde bulunan Kurt Kemeri ve çevresindeki suların çekilmesi sonrası dipteki araç lastikleri gün yüzüne çıktı. Barajdaki bazı alanlarsa yeşerdi. Diğer barajlardaki doluluk oranları ise şöyle. Darlık yüzde yirmi dokuz virgül elli iki, Sazlıdere yüzde otuz altı virgül seksen iki, Büyükçekmece yüzde yirmi sekiz virgül kırk iki, Terkos yüzde otuz üç virgül doksan üç, Ömerli yüzde yirmi sekiz virgül elli beş. En yüksek doluluk oranına sahip barajsa yüzde elli sekiz virgül sıfır yedi ile Elmalı.